B iki basacaklar şimdi ha.
Basarlarsa naneyi yerler.
Kuleye, kuleye çıkacağım ben, tamam mı? Mara.
Ben, ben M beş yüz vereceğim şu tabancanı.
Ya düzgün oyna. Ne yapıyorsun ya? Oğlum Eray sen niye buraya geldin?
Bak bak. Mağara ne gelmiş?
Boş. Boş bura.
B bir o zaman.
Geç B bire.
Kule çıktı bir tane. Bir tane de orta kapı var.
Daha çık. Ha. Lan vurdu. B bir çukur. Kule biri.
Biliyorum.
Biri çukur. Biri kule.
Nerede?
Çukurdaydı en son. F bir çukur değil lan.
Tam şuradaki çukur demiyor mu?
Aha.
Tamam.
B ikiye gidebilirsin. Çukura dikkat. Şey kuleye dikkat.
Çukura dikkat. Şey kuleye dikkat edin.
B bir.
Ananı götten ya.
Kuleye çık. Kuleye çık direkt.
Yapma ses verme.
Atla direkt. Duyuyor seni.
Sağ konteynere baksana bir sağa.
En sağ.
Atla çukur oynar, çukur oynar.
Küçük yerlere bak. Sola tarafta. Oralarına bak.
Bomba çözerken de vurabilirsin kanka, niye pikliyorsun ki?
Lan hadi. Oğlum bombayı kur çözsene sen.
Oğlum bombayı çözsene sen.
Ya sen niye boş konuşuyorsun?
Mal. Adamın orada olduğunu...
Kardeşim bana bir şey deme.
Ya Yusuf çok salaksın biliyor musun? Çok salak.
Ben tek kaldığımda bana bir şey deme abi.
Beynini kullanmıyor çünkü.
B ikide.
Etme artık.
Yanındaki kim?
Kuleye çıktım ben, ona göre oyna. Var mı?
B bir, B bir, B bir.
Gösterme, gösterme. Gösterme.
Hangi B bir?
Yardıma gelin.
Emin misin B bir oldu?
B bir diyorum, B iki işte.
Geldi girdi.
Kaç kişiler?
Girdiler içeri.
Tam bir kişi daha kaldı. Nerede?
Ya ben kafayı karıştırdım ya, bilmiyorum.
Burada.
B bir. Tam B bir yapıyor bence.
Burada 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 ara ara ara.
Arada arada B bir ara. Sık sık bana serbest.
Zaman zaman.
Anam sola gelmiş adam lan. Ne ara geldi solda?
Şşş. Nerede?
Gene o çukurda olabilir. Dikkat et.
Aynı aynı kişi kanka. Çukur çukur.
Ya çözmüyor bombayı ya. Tuş benim bozuk ya. Üf, çözmüştüm var ya.
Egemen'in götünü kaldırıyoruz ha.
Yusuf bak ben yapacağım şeyi sen yapabilirdin işte.
Evet tuşum oldu.
Başka tuş alsana ya M'ye falan.
Ya onunla mı uğraşacağım şimdi ya? Bazen çalışıyor bazen çalışmıyor. Ba- diğer tuşlar da çalışmıyor.
Ha.
Kuledeyim.
Ee, Fuat bekleyin yardıma geliyor.
B bir dedik ya.
Yusuf çok yardımcısın.
Rampa var. Kendi rampasında. Kendi rampasında Yusuf.
Bizim base'e kaç.
Helal. Ben arkalayacaktım da
Helal.
Ya çok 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 iyi.
onu.
Bu ya risk alalım ya almayalım.
Bence mavi deli alalım da kırmızı her türlü alırlar.
Ya şu benim benim klavyenin tuşları niye böyle ya? Kendi kendine bazen tuşa basıyor, bazen bırakıyor.
Adam lag bende.
Mekanik mi?
Allah bende.
Yok.
Me mekanikimsi mi?
I K G delisi lag.
Kanka normal bildiğin tuş klavye ya.
Ses var.
B bir iki kişi.
Arkana bakıyorum ben. Sen çukura bak.
Çukurda mı? Ona göre basacağım.
Tamam.
Bak bak.
Şimdi. Çukurun arka kapısı bende.
Şuraya bir yardım be Yusuf be Yusuf.
Diğeri diğeri diğeri.
Kulede kulede kule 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 kule.
Böyle. B iki ne diyecek?
Kule kule.
Ben gidiyorum.
Kuleden atlayacak o. Hayır hayır.
Kardeşim hani biriniz burada dursun canım yok.
Atlamış.
Yok ya.
Hadi ya.
Ya bak dalga geçmeyin.
Çukurda çukurda amına çukurda.
B bir B bir gel.
Ben arkadan
Çukurda gözükmüyor. Şu an gözükmüyor çukurda.
Açığa bak. Kapıya bak şey. Açıkta açıkta.
Kule.
Kuleye çıktı. Kuleye çıktı. Canı çok az. Vurdum.
Ölmeyin artık. Gösterme gösterme. Adam. Helal.
Helal. Oğlum adam full saklanıyor ya ama ya full kaçıyor ya.
O silah kaldı mı lan elindeki var mı?
He ya çok seviyordum bu silahı ya, aldım.
Ne o?
M beş yüz.
K beş B K P değil mi?
Yok altını aldım ya.
Beyler, beyler, beyler. Açık geldi, açık geldi. Açık adam dönelim.
F bir atlıyorum. Var mı? Var mı?
Meydan, meydan bir vurdum. Kuleye çık. Görmedim onu.
Kuruyorum B bire. B bir boş.
Kur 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 kur.
B bir boş. Gel. B bire gel.
Çukur indim.
Ya abi bir full sıktım.
Nerede nerede?
Ee, oradaydı. Kimsin sen?
Orası neresi oğlum?
Damat oradaydı. Sana doğru geliyor.
Orası ne?
Helal.
Orası nere oğlum?
<laughs> Ya bilmiyorum.
Oğlum orası burası. Böyle uyku modu değil bu. Görmüyorum.
Orası burası şurası.
Bir de boru takmış ya, ben ona sinirlendim ya.
Evet.
Beyler yine aynı hata. Değil.
F birden çıkıyorum yine. Ortaya söylesene bana. Var mı ortada?
Solda.
Peki.
Solda. Bizim adammış.
Yeşile
Lan vurma. Helal.
Yeşile kurdum.
Korktum mu?
Gel yeşile gel.
Sen kur, ben buradayım.
Muharrem yeşile gel.
Lan B bire gidiyor. Çok iyi.
Kuleye çıkayım mı?
Çık çık.
Yok yok yok.
Çıkmana gerek yok. O, o, o çıksın.
Amına koyayım niye çıktın? Burada solumda benim. Çukurda.
Base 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 base.
Tamam, basenin bir kişi bir kişi de burada, bir dakika.
Gösterme diyor. Tam çö.
Ya ananı ya. Kaçamadım ya.
Muharrem gösterme işte ama. Karşımda dursana.
Çözemez lan hadi. Ay ananı ya. Oğlum nasıl iki yüz on iki canı kalıyor ya baseden gelenin?
İki saniye daha zaman oynayamadım ya.
Gösterme.
Çok uyku, uyku modunun için böyleymiş. Sanki res
Hepimiz gelin B bir basalım. Gel dördümüz.
Bakıyorum şuradan.
Boş.
yanlış info vermedim ya.
Çukur bende, çukur bende.
Kurdum.
Kur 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 kur.
Tamam çukur bende.
Ha eğil oraya bari. Eğil oraya. Yat kapı.
Kuleye bakıyorum. Kuleye bakıyorum.
Böyle mi yapayım?
Yat öyle yat.
Çukur düştü.
Tamam.
Kapı deyince kapıya bak.
Kuleye bakıyorum.
Yeter.
Ben ses kasmıyorum şu an, söyleyeyim.
Bir dakika.
Sus.
Geldi sa sağda. Sağda. Çık mağara.
Hele.
Helal.
Hayret lan beş üç oldu hala videoda oyna demediler.
Ben iyideyim.
B iki denek mi?
Ben.
Aynen deneyik deneyik.
Ben.
Bu sefer şaşırtalım bir surprise yapalım.
Açıkta vurmaya çalışacağım, vuramazsan
Açık açık.
Şu kolonların orada saklanıyor bir kişi. Ben B ikiye koruyorum o zaman.
Açık.
Beşe dikkat et.
Onlar karşımda yattı zaten ya. Karşımda Barut.
Ya bizim base'in orada açıkta.
Gösterme gösterme basa gelsin gösterme.
Bıçak at. Bıçak bıçak.
Orayı boş ver. Helal helal.
Helal.
Kimi bıçakladınız?
No X.
No X.
Bende gözükmüyor da.
Nasıl gözükmüyor?
Hep sen mi masa açacağız?
Bunu şimdi mi söylüyorsun?
Ne?
Adamın gözükmediğini şimdi mi söylüyorsun?
Hayır hayır, ismi gözükmüyor bende. Ben bin üç yüz altmış ve yedi yüz bilmem ne şeyden oynuyorum.
Tamam tamam. İnandık inandık tamam.
Sıralamadan.
on iki öldürme, on bir kafa, biri bıçak zaten.
<laughs>